Merhabalar, bugün sizlerle mülakata girecek olan arkadaşlarımıza çok yardımcı olacağını düşündüğüm bir video paylaşıyorum. Bir mülakata uygun bir makyaj, kıyafet ve benden çok özel öneriler videosu. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Hemen makyajla başlayalım. Ben böyle özel günlerde çok daha doğal gözüken tarzda bir makyaj seviyorum. Yüz makyajımızda mesela çok fazla fondöten fondöten gibi gözükmesin. Aynı şekilde göz makyajı da çok hafif bir makyaj. Bence en güzeli, en doğal duranı. Çok fazla simli simli falan makyajlar sevmiyorum. Hemen ben başlayayım neler yaptığımı sizlere hızlı hızlı anlatayım. Mesela bir B B krem tercih ediyorum. Benim elimdeki Lioli'nin bir B B kremi. Bunu böyle ellerimle yüzüme iyice yediriyorum. Böylece çok daha doğal bir görüntü bırakacaktır. Hemen arkasından göz altlarıma Maybelline'in Fit Me isimli concealer'ını uyguluyorum. Gayet güzel kremsi bir yapısı var. O yüzden göz altları için gayet de güzel buluyorum. Göz altının dışında ciltteki lekeleri de gayet güzel kapattığı için hemen yüzüme de kapatmak istediğim yerlere birkaç kere ondan sürüyorum. Hemen arkasından gözlere geçiyorum ve Lorac'ın bir far bazını uyguluyorum. Arkasından da Wet n Wild'ın Brûlée isimli farını uyguluyorum. Tüm göz kapağıma. Ben böyle daha çok mat bitişli bir far tercih ettim. İsterseniz burada pudranızı, normal yüzünüze uyguladığınız pudranızı da sürebilirsiniz. Bir far mat bitişli olduğu zaman daha doğal gözüktüğü için bunu tercih ettim. Simli farlardan birazcık uzak duruyorum böyle özel bir günde. Hemen arkasından bronzerımı, normal bildiğiniz kendinizin bronzerını alıp bir tane karıştırıcı fırçayı ona batırıp hemen göz çukurunuzu uygulayabilirsiniz. Böylece çok fazla abartısız olan hafiften birazcık göz çukurunuza bir mana katmış oluyorsunuz ve gayet de güzel gözüküyor bence. Hiç yoktan iyidir, gayet hoş gözüküyor. Hemen arkasından da bir eyeliner alıyorum ve çok ince bir şekilde, gerçekten çekebildiğiniz kadar ince bir şekilde eyelinerınızı çekerseniz gayet güzel duracaktır. Hiç yoktan iyidir. Bence bu eyeliner'ı birazcık daha profesyonel gösteriyor ama lütfen eyeliner'ı ta böyle kaşınıza kadar falan çok böyle kedi gözü, cat eye falan dedikleri o şekilde çekmeyin. Arkasından bu kirpiklerimle gözümün arasındaki o boşluk böyle birazcık ten rengi gibi gözüktüğü için bir siyah kalemle o kısmına geçiyorum. Üst kısmına kahverengi göz kalemimle de alt kirpik diplerime şöyle bastıra bastıra uyguluyorum ki bu daha doğal bir şekilde alt kirpiklerimin daha dolgun gözükmesini sağlayacak. Gözlerimin içine de Rimmel'in Scandaleyes eyelinerlarından Nude isimli rengini sürüyorum. Bu böyle ten rengi olduğu için çok daha doğal gözüküyor ve böyle erkenden bir mülakatınız varsa o zaman daha Gözlerinizi daha aydınlık gösterecek, daha çok uykunuzu almış gibi gösterecek. Çünkü gözün içinde olan o kırmızı damarları falan yok ediyor. Gayet de güzel bir ürün. Ve gözlerin birazcık daha büyük gözükmesini sağlayacak. Sıra geliyor rimele. Ben Armani'nin Eyes to Kill isimli rimelini kullanıyorum. Sadece böyle üst göz kirpiklerime uyguladım. Çünkü alt kirpiklerime uygularsam çok fazla gibi geldi. O yüzden üst kirpiklerinizi bir kat uygulayın. Çok fazla rimel rimel böyle hani birleşir ya ikinci katta falan genelde. O görünümü lütfen elde etmemeye çalışın. Takma kirpikten falan uzak durun. Daha doğal bir şekilde gözükmesine çalışıyoruz. Arkasından yüzümüze geliyor ve ben gördüğünüz gibi Make Up Forever'ın bir tane pudrasıyla yüzümü sabitliyorum. Makyajımın birazcık daha uzun süre sürmesini, yüzümde kalmasını sağlayacak bu şekilde ve parlama yapmayacak. Arkasından da bronzerımı alıyorum ve yüzümün dış kısımlarına bronzer'ı uyguluyorum. Birazcık böyle renk katmak için yüzüme ve allık olarak da Hourglass'ın allıklarından birini kullanıyorum. Çok doğal, çok tatlı gözüken bir allık. Böyle çok abartılı, çok cart pembe allık değil de daha doğal gözüken bir allık tercih edebilirsiniz. Ve makyajımız böyleydi. Gördüğünüz gibi çok doğal ve çok fazla zamanınızı almayacak gayet güzel, kullanışlı bir makyaj. Hemen arkasından kıyafete geçelim isterseniz. Kıyafetimizde de illaki olmazsa olmaz bir şey vardır. O da nedir? Siyah bir takım elbisedir. Eğer siyah takım elbiseniz yoksa üzülmeyin. Bir siyah pantolon, bir tane de siyah blazer işinizi görecektir. Fakat dikkat edin ki siyahın tonları birbirine uysun ya da çok yakın olsun. İlla ki siyah takım olmak zorunda değil tabii ki de. Elinizde artık lacivert olursa, eğer gri varsa bu tarzda, eğer başka takımlarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Onun dışında pantolon yerine bir etek de kullanabilirsiniz. Dizinizin üstünün daha da yukarısına geçmemesine dikkat edin. Mümkünse diz kısmında olursa çok daha iyi olur eteğiniz. İçinize de ben beyaz gömlek genelde tercih ediyorum. Beyaz olabilir, böyle açık mavi, çok uçuk açık pembe olabilir. Beyaz gömleğinizin üstünde böyle belki puantiyeler vardır. Belki öyle bir şey olabilir eğer elinizde düz beyaz gömlek yoksa onları tercih edebilirsiniz ama varsa beyaz gömlek her zaman. Ayakkabı olarak da çok fazla çok yüksek topuk tercih etmemenizi öneririm. Çünkü ne olacağı belli olmaz yani onların yürümesi çok zor. Daha çok normal böyle topuklular kullanırsanız ya da eğer hiç rahat edemem ben diyorsanız babet de gayet de güzel bir şekilde kıyafetinize uygun düz klasik bir renkte ve klasik görünüşte bir ayakkabı ya da babet tercih edebilirsiniz.
Olur.
Şimdi arkasından diğer önerilerime geçelim isterseniz. Aksesuara gelecek olursak ben ya böyle ufacık bir sizin şöyle profesyonel gözüken bir tane siyah oje olarak bence en güzel, en şık duran. Çantaya gelecek olursak siyah klasik bir. Öncelikle rahat olun, kendinize güvenin, elinizle falan çok fazla oynamayın, kalemle falan böyle hani döndürün. Önceden gelebilecek olan sorular var belli başlı. Mesela nedir bunlar? Bunları kafanızda illaki cevapları hazır olsun.